Bu geceden itibaren yarın sabaha kadar bu Erdenet denen ailenin nesi varsa bana getireceksiniz.
Bu adam var olduğu müddetçe zehrini saçmaya devam edecek. Yamaç'ın bir an önce yok olması lazım.
Hiç vazgeçmeyeceksin değil mi? Asla.
E güzel. Bir taşla iki kuş.
Ne yapacaksınız? Onlar dengimiz mi bizim? Ne yapacaksınız? Holdinglerin önüne gidip taş mı atacaksınız?
Bu Yamaç Bey'deydi ama vallahi bilmiyorum ki.
Ben bu herifin yanında durarak çukuru koruyamayacağım. Ama bu herif oldukça çukurda huzur bulamayacaksın abi.
Yani?
Ben bu herifi indireceğim. Kafaya koydum.
Hayır!